Günaydın arkadaşlar, yeni kalktım. Öyle bir rüya görmüşüm ki bütün yeni sınıfımdaki herkesi dövmüşüm. <laughs> O kadar garip rüyalardı ki. Psikolojim kesin travmaya uğradı ya. O yüzden böyle garip şeyler gördüm. Böyle dışarıda normal olduğuma bakmayın ama hayatım değişti yani, ne yapayım. Kedim de uyandı. Yemek ver diyor.
Ayıp Nurseval ya. İki tane etme. Ayıp ya. Benim bütün edebim, adabım bozuluyor şu an.
Bak ne oldu hocam. Uğraşsam yapamam, anlıyor musun?
I can't even pencil fight.
Yapamam.
Yemeğimi yedim. Şimdi biraz öğlen uykusu istiyor gibi canım. O yüzden gidip uyuyacağım. Masa tenisi oynamak isteyen var mı? Masa tenisi oynamak isteyen. Selim Bey, Selim Bey.
Ha,
Neden bu kadar çok kitap okumayı seviyorsunuz?
bilmiyorum ama seviyorum.
Selim Bey, bu ne?
Bu normalde masada şey oluyor bak. Şöyle.
Aa, masaya dönüşüyor.
Aynen. Yani masaya dönüşmüyor da masada hani şöyle okumaktansa böyle okuyorsun.
Aha. Boynun ağrımıyor değil mi?
Aynen. Ama burada masa yok.
Selim Bey'in okuduğu kitaba bakıyorsun sen. <laughs> Tamamıyla İngilizce.
Şey, Call of the Wind.
<laughs>
Jack London'ı çok seviyorum ya.
Az önce stajda Ayşe'yle çok fazla dedikodu yaptığımız için hocadan azar yedik. <laughs> Çok istemiştim bir kez azar yemek, başardım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine herkes çıktı. Ama bir tek benim ışığım açık. Ne yapsam acaba? Biraz daha ilerlesem mi yoksa yukarı çıkıp ders mi çalışacağım? Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi bu dişleri trim yapmaya götüreceğim ve kenarlarından keseceğim. Ne güzel sıra da yoktur şimdi. Bakın arkadaşlar ışık açık unutmuşlar. Aa, konser bile verebilirim şu an kimse olmadığı için. Arkadaşlar preklinikte herkes çıktı. Ben de preklinik bilgisayarda oyun oynuyorum. Bu çocukluğumun oyunuydu arkadaşlar. Yani dedemle oynardık. Dedem vefat etti, Allah rahmet eylesin, ama bu oyunu oynayınca aklıma rahmetli dedem geldi yani. Çok severdi ve ben de oynardım. Ve şu an fark ediyorum ki eskiden ne kadar sıkıcı bir hayatımız varmış ya. Bu oyunu bile oynuyorduk yani, düşünün siz. Şu an oynuyorum ama sırf hani eski anılarıma şey diye, canlansın diye oynuyorum ama o kadar sıkıcı bir oyun ki bu. Tabii zor leveller de vardı, hani niye oynayasın ki yani? Tamam zor level zor leveldir de ama niye oynayasın ki? Öyle bir oynardık ki bunu yani. Sabah akşam oynardık. Yani saçma.
<laughs> İşte tamam. Kazandınız. <laughs> Bunu çok severdim ben çocukken. Havai fişek çıkıyor ya. Öyle izlerdim ki bunu hayran hayran. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, Olbia Waffle yenilenmiş. Ne kadar güzel olmuş burası böyle. Yerlere bakın. İçerisinde mi var abi?
Aynen, içerisi de var.
Baksanıza arkadaşlar. Evet. Hayırlı olsun abi.
Sağ ol, teşekkür ederim hocam. Beğendin mi?
Çok beğendim. Bol bol gelirim artık.
Çok beğendim. Güzel mi?
Güzel. İkinci sınıftayken geldim buraya. Birinci sınıf koskoca bir yıl gelmemişim. Buranın bu kadar güzel bir yer olduğunu bilmiyordum Olbia'da. Sonra ikinci sınıftayken arkadaşım bir geldim, hadi waffle yiyelim diye. O günden beri hep geliyorum. 3 senedir full geldim. Seneye de geleceğim. Mezun olana kadar gelirim artık. İleride bilmiyorum gelebilecek miyim ama bu tadı hayatım boyunca unutamayacağım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Çok güzel bir tat.
Sağ olun. O sizin güzelliğiniz.
Bazen düşünüyorum, bazen geceleri uyurken düşünüyorum ki ya bir gün Olbia Waffle aniden yok olursa.
Olmaz.
<laughs> Ne yiyeceğim ben?
Hiçbir zaman. Olmaz hiçbir zaman.
<laughs> Olmaz değil mi?
Her zaman olacak.
Lütfen yok olmasın.
Yok olamaz. Her zaman olacağız.
Olmasın. Sizi çok seviyoruz.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Olbia'nın prensi Olbia Waffle.
Teşekkür ederim.
Nerelerdeydin?
Çalışıyorduk ya.
Okul açılınca gelecek misin? Waffle yapacak mısın bize?
İnşallah tabii ki de her zaman.
<laughs>
İşimiz bu. Waffle yapmak. İnsanları mutlu etmek.
Bayılıyorum waffle'a.
Teşekkür.
Merhabalar, şimdi Konyaaltı'ndaki bir kafeye geldik. Orada Onurcan'la buluştuk.
Kutu açılışı.
Kutu açılışı GSK.
GSK. Bakalım ne çıkacak.
Bir tane semineri vardı bunların. Webinar mı diyorlar. Ona girdim, tamam mı? Bir şeyler anlatıyorlar. Ben dinledim, dinledim.
Sonra bayağı bir
<laughs> Evet arkadaşlar, kutu açılışı videosuna hoş geldiniz.
Göstereyim mi ben? Önce. İlk baştan orada video çekiyordum çünkü.
Oo, wow, wow, wow.
Oha! Bu ne böyle? Oha!
Bana bir tane verir misin?
Veririm.
Ne gelmiş?
Anka. Anka Kore'ye gelmiş lan.
Çok iyi.
Tam bir tane alıyoruz o zaman, değil mi?
Evet, alın.
Ay, ne? Bir tane bu ne? Ay şu çok kötü.
Anka bence alsın. <laughs>
Bu çok kötü. Bunu tavsiye etmiyorum. Mideyi çok bulandırıyor. Diş eti iç. Benim.
Bir şey diyeceğim. Kaç tane var?
<laughs> Gülüş. Adın ne?
Vereceksin lütfen. Gülüş.
Hayır.
Adım Gülüş.
Günaydın arkadaşlar. Bugün de Endodonti Prekliniğin ikinci haftası. Kantine gidiyorum. Merhaba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, geçen hafta pazartesi açtığım ve dolum yaptığım kanalları tekrardan söktüm. Yeniden yapacağım. Bunu niye yapıyorsun Anka? Boşu boşuna başını hiç açma diyebilirsiniz ama ben kanal tedavisini öğrenmek için geliyorsam madem buraya, en iyi şekilde öğrenmek istiyorum. Mesela şu an öğlen arası. Ben şimdi öğlen arasındayız ve genelde öğlen araları berbat hikayeler anlatmak için mükemmel bir zaman olduğu için yine bugün pazartesi başıma gelen berbat olaydan bahsedeceğim. Şimdi <laughs> ben molarda kalmıştım geçen hafta. Herkes bitirdi işini. Maşallah eliniz ne kadar çabukmuş. Eliniz de bayağı hızlıymış. Beni geride bıraktı bunlar. Üstüne yapmak istemiyordum pek. Molara bugün başladım. E'leri falan koydum ama iki tanesi taşmış, iki tanesi de yetersiz kalmış. İlk başta güzel oluyordu, sonra donuk kalıyor bu kanallar, yetmiyor, ucuna gitmiyor. Kalsifiye oluyor, anlamadım ben. Çok sinirim bozdu, o yüzden kendim biraz teselli bulmak için. Geçen hafta yaptığım dolumu hoca beğenmemiş. Yeniden dolum yapayım diye santrallerimi açayım dedim. Açıyordum, bu şeyi fark ettim. E'lerle olmuyor. HTP ile de olmuyor. Kanal sökmek için H kullanıyor bu arada. Sen de geri geri gitme. HTP ile olmayınca ben de ne yaptım, dedim ki bu şey var ya, adı ne? Glitz and Glitz. Gates frezleri diyorlar. Ben de yoktu Gates frezi çünkü biz parasını vermiştik ama bizim salak diş deposu göndermemişti bize. Ben de yanında Buse diye bir kız oturuyordu. Ondan istedim ki Gates frezini kullanabilir miyim? O da çok tatlı bir kız, evet diye verdi. Şılak diye açıp kullanmaya başladı. Meğerse kız öyle açıp kullanmıyormuş. Böyle kapağını hafifçe açıp düzenli dursun diye yapıyormuş. Ben resmen kızın eşyasını kırdım. Biraz kötü oldum, kötü hissettim yani, özür diledim falan. Kızın için yardımcı oldum ki ben alt dönemlerinin hiçbir işine yardımcı olmuyorum. Umurumda da değiller bunlar. Ben kötü durumdayken, ben zor durumdayken bana üst dönemlerim yardım etti mi ya da benim eş dönemlerim? Ben niye alt dönemlerim yardım edeceğim ki, benim işim başından aşkın. Ama hani Buse'yi bu kadar kötülük yaptıktan sonra, yani eşyasını kırdıktan sonra biraz yardım edeyim dedim. Birazcık yardım falan ettim. Sonra işte onun Gates freziyle giriyorum tekrar tekrar. Defalarca Gates frezini kullandım. En son Gates frezini bu dolum yaptığım kanalı sökerken kullanırken şılak diye kırıldı. Evet, Gates frezi kırıldı. Yarıdan hem de. Çıkmıyor da. Kızdan özür diledim. Kıza tatlı yani, gülümsedi, ne yapayım. Hemen durumu el altına almam lazım, dedi ki ben sana öğlen arası hemen gidip yeni Gates frezi paketi alacağım, tamam mı? Lütfen sinirlenme ama senin Gates frezini yanlışlıkla kırdım kanal içinde ki bilerek yapmadım diye özür diledim. Kız da kabul etti. Neyse şimdi gideceğim, Gates frezi alacağım. Ve kırılan şeyi nasıl çıkardım biliyor musunuz? Bunun adı ne gerizekalı, bu şeyin adı ne? Aklıma gelmeyip duruyor. Unuttum bunun ismini. Aynı son presler. Presleri çıkarmaya denedim ama olmadı. O yüzden <laughs> zeki beynim tabii ki de ortodontiye gitmeyi akıl etti. Ortodonti bölümünden onların muntazam ötesi pensesiyle çıkardı. Neyse şimdi ben bu ikisinden şeyini yapacağım. Ama bakalım gidiyor mu uca kadar. Zorlamayınca gitmiyor ya. Tamam, açıldı.
Bunu da kırmayayım da şimdi. Daha önce defalarca kırdım. Burada başıma gelmeyen bir şey kalmadı ha. Sırf endodontiyi öğreneyim diye geldim. Başınıza gelebilecek belalar listesini çıkarmış oldum. Bundan sonra istiyorsanız bana komplikasyon queen deyin. <laughs> Hi, I'm complication queens. Çünkü başıma gelmeyen complication kalmadı. Açıldı kanalım. Çok şükür ya Rabbime. Ortodontik ablalar da sağ olun. Allah razı olsun onlardan. Neyse yeter ya. Şimdi şeye gideceğim, Buse'ye. Gelsen geç frez almaya. Görüşürüz. Selam Buse.
Baksana. Ne oldu?
Bakıyorum. Ne yapıyorsun?
Güzel çıkmadı. Ucu görünmüyor. Tamam. Neden böyle oldu?
Alçın çok kalın olabilir. Alçını biraz trimle.
Ama diğeri öyle çıkmamıştı.
Filmin biraz eskimiş olabilir.
Aynı aslında ama neyse bir daha çekeyim.
<laughs> Dur dur. Bitirirsin o zaman filmini. Her şeyde bir film çekiyorum diyorsun ya. Biz öyle tasarruf ediyoruz ki filmleri. Sandra ve Kanin'i beraber çekmiştik. Ben vereyim sana film. Benimkini de ne istiyorsan diye.
Olur.
Her ne kadar sorumsuz olsam da sorumluluk sahibiyimdir. Biz daha çok tanışmadık, o yüzden bana şey diyebilirsin. Komplikasyon queen.
Tamam.
Başıma o kadar çok komplikasyon geldi ki tahmin et şimdi ne geldi.
Ne geldi?
Alçı trim makinesini biliyorsun.
Evet.
Şöyle alıyorsun. Tırrrr alıyor. Tırrrr aldı, içeri soktu. Yok, benim oradaki santral dişlerim yok.
Gerçekten mi?
O kadar başıma çok şey geldi ki artık alıştım yani. Gidip onu bununla çıkarmaya çalışacağım. Ben bakayım da.
Hı.
Kron çıkmaz sorun değil, önemli olan kök kısmı çıksın.
Şu an iyi galiba.
İyi bence de. Basıyorsun ya, dil olduktan sonra bile biraz daha beklet. Bekle bekle bekle, tam çıkar. Hemen sık şimdi. Orayı sıkıştı. Allah'ın cezası. Salak şey. Neyse yine çok fena değil. Ama dişin kafası kırılmış. Bari doldurayım bunu ya. Merhaba Özden abla.
Merhaba.
Kedi sahiplendim. 2 aydır benimle beraber.
Kedi sahiplendim. Tebrik ediyorum.
Adını da Bayonetta koydum.
Bayonetta. Nereden buldun?
Cerrahide sahiplendiğim için Bayonet oradan geliyor.
Bayonet. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi benim okul olan samimiyetimi zaten <laughs> biliyorsunuz ama zaten biliyorsunuz okul olan samimiyetim ama bu nedir arkadaşlar? <laughs> Okulun koridoru. <laughs> Okulun koridorunda çorabım var. <laughs> <laughs> Bir de fark etmemişim. Az önce yoldan geliyordum. <laughs> Bunlar benim çorabım değil miydi? <laughs> Burada ne iş var? Benim ayağımda olması gerekmiyor mu bunların? Kim bilir başka köşelerde yine neler bıraktım ben bu okulun. Ben de şaşırdım şu an. Ne zaman? Niye orada? Kim bilir ne yapmışım orada? Da orada. Öğlen çok yemişim galiba. Karnım biraz şişti. Su da alayım bari. Abla kolay gelsin. Rahatsız etmek istemezdim ama çok yediğim için karnım birazcık şişti gibi.
Soda istiyorsun.
Evet, limonlu mu alayım? Limonlu alayım, evet. Aç gözlülük yapmışım, çok yemişim. Sindiremedim.
Ne yedin ki?
Yemekhane yemeği. Arkadaşlar merhabalar. Çok aşırı gerginim. Çünkü birazdan bu okuldaki beni en seven hocaya. Çünkü onun yönlendireceği yoldan yürüyeceğim. Onun tavsiyesini dinleyeceğim. Olaylar.
Hoca mı? Emin hoca mı asistan mı?
Radyasyon. Var mı birileri? Var mı birileri? Yok. Var mı birileri yaptı? <laughs>
Çok kötü geçen sonra. Kimseye açıklamak istemem. Ya şimdi soğan salatasını böyle sıkıyoruz. Ama bağlamayı niye yapıyorum? Mesela Anka'nın videolarını normal davransam insan gibi <laughs> hiç sıkıntı olmayacak, hepsini yükle diyeceğim. Ama çok kötü davranıyorum. Bunu lahmacunun yanına meze olarak yaptık. Şu lahmacun ısınmıştır.
Arkadaşlar lahmacun Onurcan kendi elleriyle yaptı.
Gastronomi mutfağında öğrendiğimiz. Onurcan uygulamalı olarak yapmış.
Bir de Adıyaman bilgileri de var.
Evet.
Ama Antep usulü yaptım lahmacunu. Ama şey ya, bir de tosta mı bastık? Çıtır çıtır olur böyle.
Olur.
Değil mi? Çok güzel olur.
Bisturi gibi.
Deştin kalbimi.
Elevatör gibi.
Dekole et beni.
O bir bisturi gibi. Bisturi gibi. Elevatör gibi. Gel yükselt beni. Bu şarkı senden kime geliyor?
Benden mi?
Dıldıl.
Dıldıl. Ona dıldıl dediğini duyarsa senin ağzına sıçar bu arada.
<laughs> Niye? Ne alaka?
Çok sinirleniyor lakaplardan, biliyor musun? Hiç sevmiyor.
<laughs> Hayatım lakaptan oluşuyor benim.
Evet.
Arkadaşlar ben lakap bulucuyum. Mesela benim adım, ben Aptal Aşık.
Evet. Evet.
Şebnem'in Şelale.
Ben neyim? Şelale falan değil. Daha bugün buldum bunu.
Hay hep yıllar boyunca şelale. Onur Bey'inki Şikemperver.
Ne?
<laughs>
Ne?
Şikemperver.
O ne demek?
Ne demekti o? Boğazına düşkün mü?
Evet.
Oğlum küfür gibi bir şey lan.
<laughs>
Sen yemeklerle ilgilisin ya.
Ne?
O yüzden şikenperver.
Ya biraz ilgiliyim evet.
Evet, bu iyi olanlar, kötü olan da var.
Allah Allah.
Yunus.
Yunus mu?
Yunus mu? Bunu ben de bilmiyorum.
O ne?
Kanka.
Oha çok ayıp.
<laughs>
Hiç alakam yok Yunuslarla. Ama şu an videoyu sakın yükleme, insanlar Google'a yazarsa.
Komşucum.
Selam komşu. Of.
Çok güzel ya.